<laughs> Başladık mı?
Dur. Ya zaten o kayıtta. Keseceğim ben oraları ya. <laughs>
Tamam peki.
Burayı da kapağa koyarım. Bu konuştuğumuz değişini <laughs> başta böyle başlatırız.
Ay. <laughs> Hayır ama.
Herkese merhabalar. Dünyayı sarsan bu koronavirüsü yüzünden tabii herkes eve kilitlendi. Ben de bu dönemde nasıl videolar çekeyim diye düşünürken şimdi annemle akşam konuştuk. Adana'nın böyle yöresel yemeklerini yapalım dedik. Farklı farklı yemekler yapalım dedik. Anacığım merhaba.
Merhabalar.
Ne yapacağız bugün?
Bugün kısırla başlayalım dedim.
Bir
Size bir güzel bir kısır yapmaya çalışacağız inşallah.
Adana usulü çok güzel bir kısır yapacağız. Yani bizim usul olduğu için şöyle ben Hatay'dan kısır paylaşmıştım. Böyle kısır mı olur dediniz. O Hatay usulü kısırdı. Şimdi Adana usulü kısırla videomuza devam edeceğiz. Her yörenin farklı şeyleri var, usulleri var. Kısır başka yerde farklı olabilir. İçli köfte başka bölgede farklı olabilir. Biz içli köfte de yapacağız bu videolar serisinde. Başka neler yapacağız anne? Ispanaklı içli köfte yapacağız.
Ispanaklı içli köfte.
Ekşili köfte yapacağız.
Evet.
Hamis diye de bilinir. Başka ne yapacağız? Sarımsaklı köfte yapacağız.
Yapacağız.
Hasanpaşa köfte yapacağız.
Evet. Sırası geldikçe
Tatlı yaparız. İrmik helvası yaparız. Çok güzel irmik. Annem benim çok güzel irmik helvası yapar. Daha üstüne yapanı tanımadım bugüne kadar. Doğru mu?
estağfurullah. Bilemiyorum.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Şimdi biz malzemelerle, yapılışıyla güzel bir Adana yöresi kısırı geliyor size.
Anlatacağız. Hiç susuz bir kısır yapacağız. Sadece yazdan hazırladığımız güzel tarla domatesleriyle sosumuz var. Şimdi
Onları istersen oturduktan sonra yavaş yavaş anlatalım.
tamam. Şimdi önce kısırımızı ama biz biraz bulgurumuzu ocakta sosu çektirene kadar hafif bir şey yapacağız.
Tamam.
Ocakta tutacağız.
Hı hı.
Sonra diğer malzemelerini karıştıracağız size. Onu da bir gösterelim.
Tamam, hadi başlıyoruz biz. Evet, şimdi önce esmer köftelik bulgurla başlıyoruz.
Evet.
Ne kadar?
Bulgur ölçümüz kişi başı bir çay bardağı.
Kişi başı bir çay bardağı.
Evet.
Yani kaç kişi yapıyorsak her biri için bir çay bardağı.
Kaç? Evet.
Aynen, tamam. Ölçü vere vere güzel bir şey yapacağız. Şimdi bu bir kase domates suyu mu?
Kafi gelmez. Şimdi biraz, evet, sosu.
Bu domates suyu değil mi? Domates sosu. Tabii biz bunları yazın yaylada yapıyoruz. Şimdi şu an daha bu bir sene öncenin sosu değil mi?
Evet.
Yaklaşık 2 kase mi boşalttık biz?
2, 2,5. Bakın bulgur ıslanana kadar.
Ha, bulgur ıslanana kadar.
Bol soslu.
Şöyle gösterelim.
Altını da açtık bu arada.
Evet.
Kısık mı açıyoruz?
Evet, biraz kısık açacağız.
Tamam.
Bu gene kafi gelmedi.
Yaklaşık biz 3 kase kadar kullandık yani şu an. Peki kaç kişilik yapıyoruz biz?
Evet. 4 kişilik.
4 kişilik kısır ölçüsü veriyoruz şu an.
Kuru domatesimiz var. Yazdan kuruttuğumuz kuru domatesler. Soyulmuş, ıslanmış, yumuşatılmış ve soyulmuş.
Bunlar kısık ateşte güzelce karışmaya devam ediyor.
Evet. Şimdi ben biraz tuz atacağım.
Tamam.
İçine çeksin diye tuzunu. Çok koymuyoruz, salça da koyacağız.
4 kişilik kısır malzemesi var. Doğru değil mi anne?
Evet. Bunu biz bir 5 dakika bir demlendireceğiz. Malzemelerini hazırlayana kadar. Sonra hep beraber karıştıracağız.
Her şey kapatıyor muyuz altını şimdi?
Birazdan kapatacağım. Daha henüz kapatmadım. Birazdan kapatacağım.
Şimdi sırada 4 kişi için kısıra bir adet soğan mı? Orta boy herhalde.
Evet, orta boy. Hatta ortadan da biraz büyük. Soğan çok seviyorsanız fazlalaştırabilirsiniz ama bu kadar yeterli bence.
Küp küp mü doğruyoruz?
Küp doğruyoruz.
Ben de yardım edeceğim ama biliyorsunuz Kaan yok. Kaan da kendi evinde olduğu için <laughs> videoları böyle beraber çekmeye çalışacağız. Çok böyle kendimi gösteremeyeceğim çekerken. İki kişiyle anca bu kadar olabiliyor yani. Evet anne. Biraz soğana tuz attık.
Bulgurumuz hafif bir tuz.
Biz bu arada şeyi çözdük. Kamera işlerimizi. <laughs> Sabitledik oraya biraz
Yalnız olmazsa olmazımız kimyon.
kimyon.
Evet. Biraz hafif bir acı biber atacağız.
Bu çay kaşığı ölçüsü gibi değil mi?
Çay aç, evet.
Tahta çay kaşığı ölçüsü. 2 kaşık kimyon, 1 kaşık acı pul biber.
Acı biber. Şimdi
Bana kalsa ben şimdi bundan 3-4 kaşık atardım da.
tatlı <laughs> biber.
2 kaşık da tatlı pul biber.
İsteğe göre üzerine atabiliriz. Bir kaşık karabiber.
Karabiber.
Evet, baharatlarımız bu kadar. Şimdi bunu elimizi yıkadık. Biz şöyle elimizde olmak zorundayız.
Evet, evde yaptığımız için sıkıntı yok.
Evet.
Anne eli. <laughs>
<laughs>
Bunları böyle bir eziyoruz. Bu arada bir 3-4 dakika demlendikten sonra bulgur ve domates sosunu onu söndürdük altını, o demleniyor orada.
Biraz ezip şimdi onu alacağım buraya ve karıştıracağım. İlk başta soğanı karıştıracağız.
Şimdi demlenmiş olan bulgurumuz şu şekilde. Buraya koyduk. Şimdi sırasıyla önce salça.
Salça.
Bir yemek kaşığından birazcık fazla ama
Evet. Dolu yemek kaşığı diyelim biz buna.
bir dolu yemek kaşığı biber salçası.
Evet. Şöyle bir karıştırıp soğanını koyacağım hemen.
Mis gibi de koktu yalnız domates sosu. Onu biraz karıştırdıktan sonra bu soğanın içine at.
Soğan.
Gerçi az önce söyledik malzemeleri.
Hepsini koymuştuk baharatlarını.
Yok içine ne koyduk diyecektim de az önce onu çektik.
İyice bir karıştıralım şunu.
Tekrar söylüyorum. Videonun başında da söylemiştim. Bu Adana usulü kısır. Yani Adana usulü.
Evet, evet. Yine herkes farklı yapabilir ama bu susuz olduğu için gerçekten böyle çiğ köfte tadında çok lezzetli oluyor.
Hiç su koymayacağız.
Hiç su koymayacağız biz bunu. Ben bu arada limonlu ve yağını hazırlıyorum. Zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar.
Bu tabii bizim köyden aldığımız zeytinyağı.
Evet.
Şöyle içine ne kadar atacağız?
Biraz dökelim. Vallahi bizimki hep göz kararı. Parlayana kadar diyeyim ben. <laughs> Evet.
Karıştırıyoruz değil mi?
Limon suyu dökeyim. Bir limon sıktım.
Bir limon.
Biraz çünkü nar ekşisi de dökeceğiz şimdi.
Gayet güzel oluyor şeyde.
Ben nar ekşisini de biraz dökeyim. Sonra az gelirse arzu eden üstüne biraz daha ilave edebilir.
Yarım çay bardağı döktük.
Yok, daha az.
Daha mı az?
Çünkü nar ekşisi ekşiyor.
Ha, bu bizimki doğal tabii. O da köyden yapıldığı için.
Tabii doğal, doğal.
O da market nar ekşisi olmadığı için az dökmek gerekiyor.
Evet.
Onlar biraz çünkü şey oluyor. Çok ekşi oluyor bu doğal olanlar.
Tatlımsı. Bizimki ekşi, evet. Şimdi biz buna maydanoz atıyoruz. Bol. Nane de atacağız.
İstersen bundan sonrasını sen devam et. Ben böyle yakın yakın göstereyim bunları anne.
Tamam. Nane de atacağız ama naneyi daha sonra Ender yemediği için.
<laughs> Annem sağ olsun bana özel nanesiz. Herkesin kendi tabağına. Yalnız çok güzel görünüyor şu an.
Evet. Kaşık verip tadına bak Ender.
Ver bakalım vallahi.
Bir eksiği var mı?
Tadına bakma olayı bende.
Sonra bir tabağa boşaltacağım.
Aldım bir parça. Adana usulü kısırımızın tadına bakıyorum.
Ben onu bir tabağa alayım onu.
Vallahi anne mis gibi olmuş.
Tamam, afiyet olsun. Şöyle bir dökelim.
Çok iyi olmuş.
Domates sosuyla yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bakın bunu biraz daha hatta elinizle de ezebilirsiniz. Tam bir çiğ köfte tadında.
Yalnız çok iyi oldu ya. Çok lezzetli oldu.
Afiyetler olsun.
Bitti bu mu?
Buyurun bu kadar.
Yiyeceğiz artık.
Yiyeceğiz.
Tamam, oturup beraber yiyelim o zaman. Bana biraz torpilli olsun. Heh, yeterli. Şimdi bunu böyle marulun içine sarıp yiyeceğiz. Oraya bırak, oraya geleceğim ben de yanına. Bir de yanında bir de şalgam içer miyiz anne?
Ben diğerine nane atıyorum. <laughs>
<laughs> Bana ayırdın, gerisi naneli. Onu da gösterelim.
Biraz daha yapayım.
Normalde maydanozun yanında nane de koymak gerekiyor kısıra yani. Sevenler için.
Nanesiz olmaz aslında.
Sevenler için. Benim gibi sevmeyenler için şurada nanesizi var.
Evet.
Niye yemiyorum biliyor musun anne?
Evet. Bilmiyorum. <laughs>
Çünkü ben yemeği yerken sadece nanenin tadını alıyorum gibi hissediyorum. Onun için.
Yemeğin tadını alamadığın için.
Aynen sadece nane tadı, kekik tadı onlara geliyor. Bu da bizim... Ya bizim bu arada kimyonu biz tüm alıyoruz. Evde çekiyoruz.
Evet.
Pul biberi biz kendimiz yapıyoruz.
Evet. Karabiberi kendimiz çekiyoruz.
Karabiberi tüm alıyoruz. Herkese de aynı şekilde tavsiye ederiz. Çünkü yani açık baharat biz kullanmıyoruz. Hiç hayatımızda kullanmadık. Tamamını tüm olarak mesela karabiberi tane karabiber alıp evde çekiyoruz.
Çünkü daha farklı lezzet, daha farklı lezzetler çıkıyor orada.
Kimyonu tane alıp evde. Daha farklı değil mi o zaman?
Aynen. Abi aynen.
Bu denenmiş, ispatlanmış. Evde bunu annem defalarca denemiş. O şekilde yapıyor. Hiçbir şekilde biz hazır bir şey kullanmıyoruz evimizde. Limon bizim bahçeden geliyor. <laughs> Marul dışarıdan. <laughs>
<laughs> Evet maalesef yetiştiremedik marul.
Hadi oturup yiyelim o zaman.
<laughs> Hadi afiyet.
Kısırla beraber şalgamımız Ali Göde'den.
Biraz çatal vereceğim.
Adana'da şalgam olmazsa olmazdır. Anacığım içiyorsun değil mi?
Afiyet olsun.
Şu sosu anlatalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Şunu ben şöyle bir kenara alayım şimdilik.
Evet. Bu acı süs biber.
Şu sosumuz. Hı hı.
Yazın bunu ben topluyorum. İçini temizlemeden sadece saplarını kesip bol domates doğruyoruz. Ocakta, evet. Önce domatesini pişiriyorum. Ufak doğruyoruz domatesi. Domates pişiyor. Sonra içine biberleri atıyorum. İçine tuzunu, hafif bir sirkesini, hafif çok az bir limon tuzu, hatta kekik dalı, evet, taze kekik dalını da beraber kaynatıyoruz. Sonra onu konserve kutusu, kavanozuna alıp Temiz bir kapak, yeni kapakla kapatıp ters çeviriyoruz. Aynı domates yapar gibi, diğer konserveleri yapar gibi.
Bir sene hiçbir şey olmuyor.
Evet, bunu böyle yapıyoruz ve kışın çok güzel yemeklerin yanında istediğiniz acı bir sos oluyor.
Çok güzel. Bu da turşumuz.
Bu da bizim lahana turşumuz, lahana ve havuç.
O zaman şimdi şu kısırı şöyle
Klasik. Afiyet olsun. Evet.
birazcık şöyle koyayım.
Bir de ben bakayım tadına nasıl oldu.
Sen daha bakmadın değil mi? Doğru.
Evet. Bence bir eksi yok.
Evde olduğumuz için üstümüzü batıra batıra yiyebiliriz.
Bence bir eksi kalmamış. <laughs> Afiyet olsun, evet.
Ben şöyle yapacağım.
Hı hı.
Sarımsak da var burada.
Aa, evet, pardon.
Sarımsak da var.
Sarımsağını unuttuk, evet. <laughs> Yani turşuyu nasıl kuruyoruz? Aslında onun her türlü malzemesi var. Sirkesi var, limon tuzu var. Ama bunu kaynatarak yaptığımız için biraz daha farklı bir sos çıkıyor ortaya. Çok seviyorlar, yani lezzetli oluyor.
Bu arada sabah benim işlerim olduğu için annem bir de şöyle bir şey yapmış.
Tahinli kek.
Tahinli kek.
Evet.
Bunu da biz yiyeceğiz. Ama videonun yorumlarında tahinli kekin tarifini istediğinizi belirtirseniz onu ayrı bir gün çekeriz.
Tamam. Bir kesin bakın, içini de görün.
Hadi içini de gösterelim o zaman. Susam ve ceviz mi?
Susam da var, ceviz de var.
Şu taraftan alalım, içini göstereyim ben. Şöyle.
İçinde de ceviz var, içinde de tahin var. Altında da ceviz ve tahin var.
Tahinli kekimiz.
Pardon, tahin değil, susam.
Susam.
Evet.
Tamam. Onu da şimdi sıraya alıyorum. Yemekten sonra onu da yiyeceğiz. Bu bizim Adana usulü kısırımızın tarifiydi arkadaşlar. Biz şimdi bunu yiyip öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra annemle yeni video için hazırlıklara başlayacağız.
Evet.
Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Afiyet olsun.